Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Berdimuhamedov, S C O zirvesinden yüksek güvenlik koşullarında geri döndü. Cuma günü Duşanbe'deki Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesine katılan Gurbanguly Berdimuhamedov, artan güvenlik önlemlerinin alındığı Türkmenabat'a dönüyor. Şanghay İşbirliği Örgütü üyesi ülke liderleri on yedi Eylül'de Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'de bir araya gelerek Afganistan'daki durumu ele aldı. Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov toplantıya konuk olarak katıldı. Bir Radyo Azatlık muhabiri, on yedi Eylül öğleden sonra Berdimuhamedov'un Duşanbe'den Türkmenabat'a geleceğini ve bu vesileyle hazırlık çalışmalarının yapıldığını bildirdi. Şanghay İşbirliği Örgütü yirmi yıl önce kuruldu ve başlangıçta Kazakistan, Çin, Kırgızistan, Rusya, Tacikistan ve Özbekistan'ı içeriyordu. iki bin on yedi yılında Pakistan ve Hindistan örgüte katıldı. Ş Y ülkelerinin liderleri Duşanbe'de bir toplantıda, Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki uluslararası koalisyon güçlerinin geri çekilmesinden sonra Afganistan'daki durumu tartıştılar. Azatlık muhabiri, bilgili kaynaklara atıfta bulunarak, Gurbanguly Berdimuhamedov'un uçağının on yedi Eylül'de Duşanbe'den Türkmenabat'a uçacağını bildirdi. Azatlık'a göre, Berdimuhamedov ve kendisine yurt dışı seyahatinde eşlik eden yetkililerin Türkmenabat'ta koronavirüs testlerinden geçmesi bekleniyor. Koronavirüs pandemisi ile bağlantılı olarak alınan karantina önlemleri kapsamında yurt dışından Türkmenistan'a gelen tüm kişilerin kovid on dokuz testi yaptırması gerekiyor. Ayrıca yirmi bir günlük karantinadan geçmeleri gerekiyor. Aldığımız bilgiye göre Tacikistan'ı ziyaret eden heyet üyeleri için Türkmenabat banliyölerinde, Amuderya'nın sol yakasında özel karantina bölgesi hazırlandı. Azatlık'ın muhabiri, bilgili kaynaklara dayanarak, oğlu Başbakan Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov'un on yedi Eylül sabahı erken saatlerde Cumhurbaşkanı'yla bir dış geziden görüşmek üzere Türkmenabat'a geldiğini bildirdi. Muhabirimiz Türkmenabat'ta iki gündür havaalanından Cumhurbaşkanlığı konutuna giden yollarda trafik trafiğe kapatıldığını bildirdi. Ona göre, on yedi Eylül'de kapanan yollar nedeniyle şehrin birçok sakini işe gidemedi. Muhabirin bildirdiğine göre, şehir özel otomobil ve minibüslerin hareketini tamamen yasakladı, sadece devlet otobüsleri hareket edebilir. Devlet kurumlarının Sovyet döneminden kalma eski arabaları kullanmaları yasaklandı. Perşembe günü, bölgedeki bir başka Azatlık muhabiri, Türkmenabat'ta artan güvenlik önlemleri hakkında bilgi verdi. Ona göre, Perşembe akşamı tarafsız Türkmenistan, eski adıyla Kostandova Caddesi'nde otobüslerde dahil olmak üzere trafik tamamen durduruldu. Ayrıca Perşembe günü tarafsız Türkmenistan Caddesi boyunca yol işaretlerinin nasıl boyandığını ve yenilendiğini bildirdi.
Ek olarak, Perşembe gününün ikinci yarısından itibaren Cumhurbaşkanlığı konutuna birkaç blok trafiğe kapatıldı ve Cuma günü her kavşakta sivil giyimli polis ve M N S memurları görüntülendi. Ve iki gün önce, hoparlörlü polis arabaları, mahalle sakinlerinden yol kenarına park etmiş arabaları kaldırmalarını istedi. Bir Azatlık muhabiri, Türkmenabat'ta güvenliği artırmak için diğer şehirlerden ek polis kuvvetlerinin getirildiğini bildirdi. Duşanbe'deki Şehir zirvesinde açıklanan Türkmenistan Devlet Medyası, Türkmenistan'ın Afganistan konusundaki tutumu hakkında henüz bir haber yayınlamadı. Bir gün önce, on altı Eylül'de Duşanbe, yine Afganistan'daki duruma adanmış Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün bir zirvesine ev sahipliği yaptı. Tarafsız Türkmenistan bu toplantıya katılmadı. Afganistan'da Taliban'ın iktidarı ele geçirmesinin ardından Orta Asya ülkeleri, komşu bir ülkede yaklaşan insani felaketin yanı sıra bunun yarattığı tehlike ve olası on binlerce mülteci akınından da endişe duyuyorlardı. Zirveye Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Hindistan Başbakanı Narendra Modi video konferans yoluyla katıldı. iki bin bir yılında S C O kurulduğunda, ana görevi üç tehlikeyle, terörizm, ayrılıkçılık ve aşırıcılıkla mücadele etmekti.